Eğitim, erozyon eğitiminin de amaçları ve işte kaynağını memleket sevgisinden alan. Ama sakın sakın ne getirdiğimiz konuk olarak arkadaşlarımızın ne bu eğitimin ana felsefesinde size bir takım şeyleri bu tarafa gidin, böyle yapın, şöyle yapın kesinlikle yok. Biz sizin aklınıza, vicdanınıza, sağduyunuza, memleket sevgisiyle yapacağınız, biz sadece olguları ortaya koyup kararı, yolu, yöntemi, seçimi siz yapacaksınız. Şimdi benim yerime başka bir kurumun böyle bir eğitim şansı, hemen ikinci günü üye yapacağım, bilmem ne yapacağım, bilmem ne olun, bilmem ne, hiç öyle bir derdim yok. Aha memleket, aha siz yaşayacağınız olayları bir parça gözünüzde, vicdanınıza seyredin diye uğraşıyoruz. Tamam. Düşüncemiz bu. Karar sizin.
Bir şeye çok üzülüyorum. Ben de bir babayım. 12 yaşında bir kızım var. Daha küçüklere bakıyorum ya da yaşıtlarına bakıyorum. Çok enteresan. Yani betoncukların arasında büyüyüp gidiyor. Domates onun için marketten alınan bir şey. Karpuz öyle yeşil paketlenmiş, hazırca gelen annesinin kestiği bir şey. Toprağa dokunmadan, ağaçlara tırmanamadan, ya sabahları bir kuş avlayamadan ya da doğayı sadece piknikten ibaret bilerek büyüyüp gidiyor bu insan. Şimdi bu insanın gelecekteki halini hayal edin. Nasıl bir çevre bilinci, nasıl bir toprak bilinci olabilir ki bu insanın? Toprakla yaşamamış, hiç haşır neşir olmamış. Çamura belenmemiş.
Toprakta yaşayanın da yok mu zaten?
Efendim?
Toprakta yaşayanın çevre bilinci var mı?
Toprakta yaşayanın,
Çevre bilinci var mı?
bunu açalım. Bak güzel bir konu. Neden yok peki sence?
Eğitim
Başka?
görmemek, bilmemek, merak etmemek.
Bunlar hep etkenler. Başka?
Öğreten birilerinin olmaması.
Belirlenen devlet politikalarından bahsetmiştik.
Hayatın tabii ki işte.
Olmuyor.
Yani işte olmamasının nedeni politikalar şeye göre belirleniyor.
Arkadaşlar Anadolu'nun
Halkın ihtiyaçlarına göre belirleniyor sonuçta. Halkın da toprağını korumak gibi bir ihtiyacın öncelik sırasında bayağı yukarı tırmandığını hiç düşünmüyorum ben. Hani sonuçta günlük kazancına bakıyor ve ona göre eğer o gün karnı doyduysa tamam. Ülke gayet güzel, insanlar mutlu ama hani toprağın korumu evet.
günübirlik yaşamayacağız yani. Çözümlerden bir tanesi bu. Çok güzel bir konu açtım. Hemen hatırlatayım, onun üzerine devam edelim konuşmaya. Anadolu'nun yerleşim yerleri olarak incelediğimiz zaman %70'i mecburi iskandan oluşmuş. Ne demek mecburi iskan? Gayet güzel bir yörük yaşantısı, Türkmen yaşantısı, göçer yaşantısı. Obalar hayvancılıkla uğraşıyorlar, yaylak, kışlak modeli yaşıyorlar, kışın orada, yazın orada üretim var vesaire. Hayır diyorlar, şu bölgeye yerleşeceksin.
Onun yaşam tarzı değil. 5-6 bin sene boyunca bu adam farklı bir yaşamın içinden süzülerek gelmiş, ilmekten damlamış. Birdenbire diyorsun ki hayır sen buraya yerleşeceksin. 100 sene içinde de buna adapte olacaksın. Bakın hala adapte olamadı. Çok güzel bir soru senin sorun. Toprakta yaşayan değil, oraya mecburen yerleştirilen insanlar var. Anadolu'nun %70'i bu şekilde. Sebep budur. Oysa o insanı eski yaşantısına kavuşturursan onun zaten doğayla bir sorunu yok. O doğayla barışık yaşıyor zaten.
Belki bir şehirden daha fazla kıymetini de şeysini de biliyor.
Bir gittiğiniz piknikte, yürüyüşte, kır gezisinde doğada hiçbir canlının yuvası, örümcekten tilkiye kadar, tavşandan kuzguna kadar, kartala kadar. Aklınıza ne gelirse doğada hiçbir canlının yuvası ne deprem sebebiyle yıkılır, ne toprak kayması sebebiyle toprağın altında kalır, ne de sele kapılır. Çok yani ekstrem bir olay olur bunu görürsünüz. Gidiyorsa bile o yuva ya da sel basması varsa bilin ki o canlı o yuvanın içinde değildir artık. Terk etmiştir. Gitmiştir. Zaten yuvasını da asla böyle bir noktaya kurmaz. Deprem sebebiyle yuvası evi yıkılan sadece insanoğludur. Sel baskını sebebiyle bütün zararları gören sadece insanoğludur. Diğer canlılar kurtulur. Yangın hariç, dikkat edin. O büyük felaket hariç, yangın hariç her türlü doğa olayından kurtulmayı bilir diğer canlılar. Sadece insan bilmiyor bunu. Bunu hatırlatmak lazım.
Senirkent'teki yaşanan tecrübede o.
Şimdi burada bir şey daha zihinlere yerleştirmek lazım. Bir hastalık var. 200-250 yıldır böyle iliğimizi kemiğimizi sömüren bir hastalık. Beni çok üzüyor mesela. Önce yap, sonra planla. Garip bir alışkanlık bu. Artık akut bir hastalık haline gelmiş. Bir türlü tedavi edemiyoruz. Önce planlayıp sonra bir şeyleri yapmaya başlarsak eğer bunları yaşamamış olacağız. Şimdi hiçbir ölçüm yok, araştırma yok. Evinizi buraya kuruyorsunuz. Evinizi buraya kuruyorsunuz. Mesela okudu, jeolog oldu. Jeolojik bir araştırmayı yaptırmaya gerek bile duymuyorsunuz. Yüzünüzü çeviriyorsunuz, ciddiye almıyorsunuz. Gelip buraya evinizi konduruyorsunuz, köyünüzü konduruyorsunuz ve sonra da ağıt yapıyorsunuz. Tabii çok acı, Allah kimseye vermesin ama o ağıt hiçbir işe yaramıyor, hiçbir şeyle ifade etmiyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Yerde bir ekmek parçası görürseniz ne yaparsınız?
Ekmek parçasını kaldırıp bir köşeye koyarım. Kendim yerim. Önemli değil.
Çöpe atar mısınız?
Atmam.
Niye?
İsraf olur bir, günah olur iki. O yüzden.
Ama orada durması da bir şey değiştirmez ki. Koyduğunuz köşede veya yerde.
Kedi köpek yiyebiliyor en sonunda.
Ama hiç dokunmasanız da bir kedi köpek gelip yiyebilir. Bulunduğu yerden alabilir.
Tabii tabii.
Yani çöpe atmazsınız yani.
Atmam kesinlikle atmam. Günah zaten yani.
Peki caddelerde duracağına kaldırıp çöpe atmak daha mantıklı değil mi?
Bir yere asıyoruz bazı güzel mesela ekmek ufaklar oluyor, bayatlıyor. Onlara asıyoruz mesela yani. Orada mesela topluyorlar, ineklere veriyorlar yani. Öyle yapıyoruz yani.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Merhabalar.
Merhaba.
Yerde gördüğünüz bir ekmek parçasını ne yaparsınız?
Bulunduğu yere bağlı. Eğer insanların hani böyle çok ayak ortasında bir yerde değilse orada kalabilir. Yerde bulunan örtü, böcek, başka türlü hayvanlar da o ekmek parçasından faydalanacak.
Peki alıp çöpe atar mısınız?
Çöpe atmanın sorun yarattığını düşünmüyorum. Çöpe atılanlar da bir şekilde yine küçük organik organizmalar tarafından öğütülüyor, yeniyor. Bir şekilde o
Sokaklarda duracağına çöpe atmamız daha mantıklı.
olabilir. Neden olmasın?
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler.
Hi ma'am.
Hello.
Can I ask you something?
Of course you can.
Okay. If you see a piece of bread, what will you do?
What will I do? Little, little, little piece of bread?
Maybe little or big.
Maybe give it to the birds to eat.
Or won't you put it into the dustbin?
No, I'd pick it up and then I'd find some little birds and I'd give it to the little birds to eat.
Why don't you put it into the dustbin?
Because it's food and you mustn't throw bread away. Bread is food.
Isn't it important for you?
Of course, yes.
Okay.
You can't throw food away.
Okay, thank you. Have a nice day.
And you. <laughs> Bye bye. <laughs>
İyi günler.
İyi günler.
Yerde gördüğünüz bir ekmek parçası ne yaparsınız?
Yerde gördüğüm bir ekmek parçasını özellikle ilk önce alıyorum, öpüyorum, başıma koyuyorum ve sakin, temiz bir yere bırakıyorum.
Evet. Evet. Peki niye çöpe atmıyorsunuz?
Çok günahtır.
Niye günah olsun?
Ekmek atılır mı? Çok günahtır, nimettir o. Nimet olduğu için çöpe atılmaz o.
Sokakta, caddelerde, ortada duracağına çöpe atılması daha mantıklı değil mi?
Değil bence. Sakin, temiz ağaç kenarının diplerine genelde bırakıyorum.
Peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Sağ
Sadece ders almam değil, hani erozyon dersleri veya hani bildiğim bir ilk 5 haftalık derslerden değil. Artı önde arkadaş, artı önde Alanya'da belli kişiler tanıdım. Olarak kendimi.
Ben bütün haftalarda geldim, çok eğlendim. Hayatıma çok artı kattı. Beni TEMA'ya yönlendiren herkese buradan çok teşekkür ederim.
Güzeldi, hani ne bileyim yeni arkadaş ortamları oldu. Bayağı bir şeyler öğrendim. Çok güzeldi benim için, bir değişiklik oldu. Hani bilmediğim şeyleri öğrendim. Bayağı güzeldi benim için.
Bu süreçte hem eğlendik hem öğrendik. İnsanlarla daha iyi iletişim kurabildik ve Tarım bakımından çok şey öğrendik, ziraat bakımından. O yönden dolayı çok etkili bir şekilde oldu. Yardımcı olanlar için teşekkür ederim.
Hayatımızda. Ya eğlenceliydi. Birçok değişik okullardan arkadaşlar, değişik yaştan arkadaşlarla tanıştık.
Merhaba, ben Can.
Merhaba Burak.
Lise tema eğitimi hakkında görüşleriniz şunlar.
Öncelikle çok güzel bir programdı. Hem bilinçlendik, bir bilgi sahibi olduk çevremiz konusunda. Bu biraz daha atmak için neler yapabileceğimizi öğrendik. Ve çok güzel bir sosyal ortam oluşturdu bizim için. Çeşitli arkadaşlıklar geliştirdik. Bu güzel şeyler yaptığımıza eminim.
Ben de aynı şekilde katılıyorum Burak'a. Çevre bilincimizi çok arttırdığını düşünüyorum. Ayrıca ülkemizi ve toprağımızı tanımamıza çok yardımcı oldu. Bundan sonra daha bilinçli bireyler olarak yetişip bunu gelecek hayatımıza kullanacağımızı düşünüyorum.
Yani evet, yani Şubat'tan itibaren yani ben çok zevk aldım yani. Her türlü çalışmadan, gerek saha çalışması olsun, gerek çalışmaları olsun. Yani zevkliydi, hani bilinçlenmiş olduk daha iyi. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu daha iyi öğrenmiş olduk. Tabii Engin hocamıza çok teşekkür ederiz bize bunları sağladığı için.
Ha, bu belgesel izleme ve uygulama faaliyetleri arasında en eğlenceli olan hangisiydi diye sorarsanız
Sormayacağız. <laughs>
bence hepsi de eğlenceliydi yani. Eğlencesi olan bir tanesi yok.
Tabii eğlenceli.
Hiçbirinde sıkılmadık. Sıkılacağımızı düşündük ama sıkılmadık. Hatta bitmesini bile istemedik yani Mert şahit. Evet.
Genç aslında geldiğim için gerçekten mutluyum. Güzel bir etkinlik oldu. Hani zaten sosyal sorumluluk projelerinde olmaya çalışan bir ekip olduğumuz için güzeldi. Keşke bitmeseydi oydu ama her güzel şeyin bir sonu vardır.
Evet beyler, genç tema hakkında ne düşünüyorsunuz ve neler öğrendiniz?
Allah ama bize çok şey kattı. Bayağı şey öğrendik. Hatta birlikte yaptığımız faaliyetlerle daha da sosyalleştik, daha çok şey öğrendik.
Evet Okan, sen ne düşünüyorsun?
Genç tema bize tarlacılık yapmayı öğretti. Tırpanla domates topladık. Domatesler de güzeldi bu arada. Ben de oradaydım. Genç tema bize ağaçların verdiği meyveleri öğretti.
O orada değil.
Bu sayede meyve avına zamanında çıkabiliyoruz.
Peki, teşekkür ederim beyler.
Hep genç tema, sonuna kadar genç tema.
Aferin.
Sağ olun.
Bize çok şey kattı. Genel bilgiler haricinde satışının toplanması. Konuşamıyorum.
Şu an kayıttasın.
Nasıl üretildiğini öğretti demek. Tamam, dur. Genel bilgiler haricinde toplanmasını ve satılmasını da gördük.
Çevre bilincimiz arttı.
Evet, çevre bilincimiz arttı. Sonra
Zeka seviyeleri
o derece bir şey oldu yani. O derece. O kadar öğrendik.
Evet, kaç haftadır Genç Tema'ya gelip gidiyoruz. Yeni arkadaşlar edindik, yeni bilgiler edindik. Erozyonla nasıl savaşacağımızı öğrendik. Ve tükettiğimiz meyve ve sebzelerin nasıl bir ortamdan geldiği ve nasıl bir ortamda insanlara sunulduğunu öğrendik. Genç Tema gerçekten bizi iyi bilinçlendirdi. Tarım hakkında bilgiler öğrendik. Ve teşekkür ediyoruz Genç Tema bize bunları öğrettiği için.
Geldiğim için çok mutluyum. Çok şey kattığına inanıyorum. Bir nebze olsa da bakış açım değişti. Doğaya karşı, ağaçlara karşı. Sonra ya farklı etkinlikler yaşadık. Hepsi güzeldi. Arkadaşlarımı da sevdim. Hepsiyle iyi anlaşıyoruz.
Genç Tema hakkında ne düşünüyoruz? Öncelikle gerçekten bizim için çok hoş bir ortam oldu. Hani gerek öğrendiklerimiz de gerekse eğlendiklerimiz de gayet güzel bir arkadaş ortamı vardı. Hani daha çok eğlendik aslında da. Yine hani erozyonla ilgili temel bilgileri öğrendiğimizi düşünüyorum ve umarım faydalı olur. Değil mi Hazal?
Evet, aynen.
Teşekkür ederiz. Peki o zaman.
Rica ederiz. Ben Mert.
Ben Hazal.
Hepinize iyi günler <laughs> diliyoruz.